Birlikte dayanışmayı umuda, umudu geleceğe dönüştürdük. Kale Seramik Vakfı olarak depremin ilk gününden itibaren deprem bölgesine destek sağlamak için kale gönüllülerine yapılan çağrıyla yüz ellinin üzerinde kale gönüllüsü, yetkili servis ve bayi olarak sahada ve afet bölgesinde yer aldık. AFAD başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarıyla koordineli olarak afet bölgesine sevk edilecek yardım malzemesi ve iş makinelerinin sevkiyatı için kırkın üzerinde araç, iş makinesi ve jeneratör desteği sağladık. İhtiyaç haritası ve AFAD işbirliğiyle bölgeye çeşitli hijyen malzemesi, giyecek, ilaç ve gıda paketleri götürdük. Binlerce depremzedeye üç binin üzerinde kumanya dağıtımı yaptık. Bölgede yaşanan depremden etkilenen çalışanlarımızın, bayilerimizin ve teknik servislerimizin yanında durduk, maddi ihtiyaçları için destek olduk. Engelli bireylerin ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak yüz doksan dört hijyen konteyneri, yüz doksan yaşam konteyneri olmak üzere toplam üç yüz seksen dört konteyner gönderimi sağladık. Kale Grubu kadın çalışanlarının desteğiyle depremden etkilenen çocukların sosyal hayata geri dönmelerini sağlamak için Kadınlar Günü ve Anneler Günü'nde deprem bölgesinde beş adet kreş konteyneri ve oyun parkı oluşturduk. Yönetim kademelerinde olduğumuz D E İ K ve İstanbul Sanayi Odası'nın bölgede kurduğu yaşam kentlerine sekiz konteyner, iki jeneratör ve binin üzerinde ürün desteği sağlayarak toplam altı milyon iki yüz altmış dokuz bin liralık yardımda bulunduk. Türkiye, Avusturya I C C ile yaptığımız işbirliğiyle ülkeler arasında köprü olduk. Rotary District bin dokuz yüz yirminin desteğiyle Adıyaman Palanlı Köyü'nde on üç yaşam, dört hijyen olmak üzere toplam on yedi konteyner kurduk. Amerika merkezli Good üç yüz seksen ve Lift işbirliğiyle deprem bölgesine aktarılmak üzere toplanan yardımların Türkiye'deki koordinasyonunu sağladık. Piyasa değeri altı milyon doları bulan yardımları deprem bölgesine ulaştırdık. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Hatay'da gerçekleştirdiğimiz Her Çocuğa Değer etkinliğinde yüzün üzerinde depremzede çocuk için atölyeler düzenledik, çocuklara hediyeler verdik. beş yüz çocuk için Tok Tut Derneği ile gıda kolileri, Yapı Kredi Yayınları İşbirliği ile hediye paketleri hazırladık. Ramazan Bayramı'nda Acil İhtiyaç Projesi Vakfı İşbirliği ile yaklaşık bin beş yüz çocuk ve gencin bayram dileğini gerçekleştirmek için Kale Grubu çalışanlarıyla seferber olduk. Hansgrohe Türkiye İşbirliği ile Adıyaman'da otuz altı konteynerden oluşan konteyner köy kurarak depremzedelere yeni bir yaşam alanı sağladık.
İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Programı kapsamında desteklediğimiz sosyal girişimlerin deprem bölgesine yönelik projelerini hayata geçirmek için topluluk destek programını başlattık ve toplamda iki milyon liralık yedi projeye destek olduk. Depremden etkilenen vatandaşlara sürdürülebilir bir yaşam imkanı sunmak amacıyla Babalar Günü'nde seramik yer ve duvar karosu kaplamacılığı alanında meslek edindirme ve geliştirme uyum kursu açtık. Kurban Bayramı'nda Sağlık ve Eğitim Vakfı işbirliğiyle deprem bölgesindeki çocuklara hediye etmek üzere UNICEF ve Toplum Gönüllüleri Vakfı'na kırk bin adet kitap bağışı yaptık. Dün olduğu gibi bugün de deprem bölgesinde yaraları el birliğiyle sarmaya devam edecek, zorlukları birlik ve beraberlikle yeneceğiz. Hayata değer katan ve dayanışmayla işbirliği yaptığımız tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz.